Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte örümcek oynayacağız. Ama baget YT ile. Hemen başlayalım. Sürenin bitmesini bekliyoruz ve bitti. Bakalım kim örümcek olacak arkadaşlar. Böcek kime giderse o örümcek oluyor. Biliyorsunuzdur bence. Şimdi mavi kafalıya gitti, o değil. Sarı kafalıya gitti, o değil. Tamam. Herkese geldi, bana gelmedi. O yüzden ben olacağım. <sighs> Yani. Neyse. Buralarını direkt atlatsak daha iyi olur ya. İşte bu yüzden asla başımın parmağını çekme. Ha ha ha. Ne alaka ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Bu mor yollar sadece sana görünür. Oyuncuları tuzağa düşürmek için bunları kullan. Yükseklikten düşmek sizi kısa bir süre sersemlettirir. Amacın öldürmek. Hemen başlayalım şöyle. Ben ilk önce üst kata gideceğim. Çünkü ben örümcek olmadığım zamanlar hep üst kata çıkarım arkadaşlar. Üst kata çıkacağım şimdi. Bakalım üst katta birileri var mı? Şuraya bir bakayım. Tamam, burada birisi yok. Buraya bakacağım. Burada da birisi yok. Okey. Burada da birisi yok. O zaman dışarıdalar arkadaşlar. Ama turuncu anahtar beni sersemlettirebilir. Neyse. Dışarıdalar, evet. Ben şu kapıyı bir ağlayacağım. Buradan çıkmasınlar. Bir de diğer kapıyı ağlayacağım. Oradan da çıkmasınlar diye. Tamamdır. İki tarafa da ağ koyduk. Şimdi içeridekiler içeride kaldı. Dışarıdakiler de dışarıda kaldı arkadaşlar. Şimdi Simek alttan tire Elo. Onu öldüreceğiz. Nasıl bir isim varsa artık Simek. Neyse Simek gel buraya. Simek gel buraya. Bak kızdırma ablanı. Simek. Simek Elo. Gel. Gelsene lan şuraya. Oğlum gelsene. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Şu kızı bir ölmeye çalışacağım. Bu kız mantıklı koşuyor en azından. Yani Simek hep benim yanıma gelip kaçıyor. Şimdi ben onu bir öldürmez miyim? Gel buraya. Simek. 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 Sonunda ne kadar rahatladığımı anlayamaz. Anlarsınız belki ama. Neyse.
Şimdi Baget YT de dışarıya çıktı. Bu kızdan ikisi kaldı. Bakalım. Aa, kızın elinde anahtar var. İşler değişti hemen diğer kapıdan. Oraya da ağlamamız lazım arkadaşlar. Tamamdır. Ağladık orayı da. Arkadaşlar bakalım. Evet, tünelden geçti ikisi de. Kızı yakalayamadım ama belki sonra yakalarım artık. Benim amacım şu anda Baget YT arkadaşlar. Neyse. Ben burada saklanacağım ve Baget YT geldiğinde hemen onu vuracağım. Şimdi Baget YT'yi kovalıyoruz. Tünelden geçti o. Şimdi tünelden geçiyor. Ben burada saklanacağım. O gelecek. Ağıma yakalanacak. Ben ona vuracağım. Çok ani bir yerden. Ve evet, ağıma yakalandı ve ben onu... Evet, işte bu. Sonra diğer kızı halletti. Şimdi şuraya bir ağ koyalım. Kız bir daha gelirse diye. Ben bu arada 6 dakikamız kalmış. Şimdi kızı ben vururum bir yerlerden ya. Çok kolay. Hemen. Şimdi o bir yerlerde bir ağma yakalansa ne güzel olur. Ha. Beni mi dinliyor bu? Neyse. Evet, işte bu. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, bunu söyledik. Başka birisi var mı diye bakıyorum. Var mı başka? Evet, tüm hayatta kalanları öldürdük arkadaşlar. İşte bu. Kimseye söylemeyin arkadaşlar bu tarafını. İzleyin bakalım.